Evet dostlar, yine uzaklardan teşrif eden bir kalem. Işığı biraz da şehrimizi aydınlatsın diye. Sayın Mehmet Osmanoğlu hocamızı davet ediyorum.
Değerli konuklar, hepinize hoş geldiniz diyorum. Organizasyon heyetine, on iki Şubat Belediyesi yetkililerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben Makber isimli bir şiirimi okuyacağım. Ee, önümüzdeki hafta idrak edilecek Mevlid Kandiliniz bu vesileyle tebrik ediyorum. Ey sevgili, hiç sormadın ne haldeyim, neredeyim? Hayli zaman beklettiğin, ağlattığın yerdeyim. Heybemde bitti azığım, kaldım uçsuz çöllerde. Bir toz duman, bir perişan, bir uzun seferdeyim. Yüküm ağır, suçlarımın bizarım eleminden. Biliyorum bu halimle visaline perdeyim. Korkarım iklimi kalbin görmeyecek baharı. Ben her vakit zemheride, sisli mevsimlerdeyim. Gülşenim ki bu sebepten kaç vakittir tarumar, açılmadan her goncanın solduğu demlerdeyim. Ruhum sana meyletse de başka sevda tenimde, uğramaz semtime hayır, her adımda şerdeyim. Her yanımda bir sel gibi hengamesi hayatın, değilim ben bu alemde, mümkün ki mahşerdeyim. Gözlerimde titriyorsun ey dildar, ey nazende, çiğ tanesi gibi sessiz, ince sitemlerdeyim. Hicranın bir alev gibi çıkar dudaklarımdan, sensiz kanımı donduran tarifsiz kederdeyim. Değil mi ki merhametin meşhur cihan içinde, olsa da zerre miktarı, miktarı ümitle perverdeyim. Bulutlarından bir damla düşerse toprağıma, ellerinle ab hayat bahşeden Kevser'deyim. Bir kuru yaprak misali tutunup da sulardan, engin ummanına akan meczup bir nehirdeyim. İmbiklerden hayat sunan ortasında gecenin, yıldız yıldız aydınlanan bir vakti seherdeyim. Yanaklarımdan sadrıma kan rengi bir yol bulup, kıpkızıl buseler gibi süzülen nemlerdeyim.
Bir kez olsun çevirmezsen gözlerini kalbime, göklerinden katran gibi yağan matemlerdeyim. Koyma beni karanlıkta, koyma beni karanlıkta, kalbim benim ürkektir. Nefesinin olmadığı yerde say makberdeyim. Teşekkür ediyorum.